Şimdi araştırabilirsiniz. Diyanet İşleri Teşkilatı'nda hafızların sayısı var. bin dokuz yüz yetmiş dörtten ta iki bin yirmi yılına kadar yüz bin küsür hafız yetişmiş. Ben bunu yıllara böldüm. otuz bin kişiden bir kişi hafız. Yani topluma baktığınız zaman otuz bin kişi bir te- terazide bir tane hafız. otuz bin kişi bir terazide bir tane hafız. Benim üzüldüğüm şu, o otuz bin kişi bir tane hafıza sahip çıkamıyor. Kur'an kursları perişan bir vaziyette. Gelin bakın. Ya Allah aşkına bu milletin hiç Kur'an derdi kalmadı mı? Biz burada mütalaa ediyoruz. Kaç tane Kur'an dertlisi var? İşte Kur'an söylüyor zaten. Furkan suresi. Resulullah Efendimiz ya Rabbim bunlar benim yoluma sahip çıktılar, benim kitabıma sahip çıktılar dese yalan olacak. Sahip çıkmadılar dese cehenneme gidilecek. Ama burada ve kâler Resul, Allah buyuruyor ki benim Habibim diyecek. Yani demek zorunda kalacak. Ne diyor, ne diyecek? Ya Rabbi, Allah'ım, inne kavmi, aha benim kavmim, ittehazu edindiler, hadel Kur'an, işte bu Kur'an'ı mehcura, sırtlarına attılar. Tarafına bakmadılar, sahip çıkmadılar, çocuklarını hafız etmediler, bu yolda yetiştirmediler. Herkesin kafayı bozduğu bir şey var. Mimara ihtiyaç yok mu? Mühendise ihtiyaç yok mu? Doktora ihtiyaç yok mu? Vesaire. Ya ben şimdi yok yok mu diyeceğim? Var. Arkadaşım sen bu kadar bunu düşünürken bize sonsuz cennetin yolunu gösterecek ilim ehline, Kur'an ehline, din adamına, Allah dostlarına ihtiyaç yok mu? Niye bunu düşünmüyoruz biz? Çok daha net bir şey soracağım lütfen. Herkes, ben Sakaryalıyım. Herkes kendi memleketini düşünsün. Herkes memleketine gitsin. Diyorum ki, soruyorum şimdi. Madde bir, memleketimdeyim. Mimar lazım. Siz memleketinizde bulabilir misiniz? Doktor lazım. Bulabilir misiniz? Öğretmen lazım. Bulabilir misiniz? Sakarya'da binlerce öğretmen var. Yüzlerce mimar var. Yüzlerce doktor var. Allah hayırlı ömürler versin. Ama bir tane alim getirin. Siz gidin. Nerelisiniz beyefendi? Trabzon'da var mı? Ha bak, Trabzon'la alakalı. Bu hikayeyi de anlattım ben. Ha, o bizim o meşhur bir şeyi kıssa anlattım. Birkaç sene evveldi. Trabzon'a gittim. Oradan da Giresun, ondan sonra Gümüşhane bölgelerinde programlar oldu. Salonlarda konferanslar oldu. Trabzon merkezde de bir cuma namazını kıldırdım. Ondan sonra ikindiye kadar boşluk var. Hoca efendiye dedim ki, hocam dedim, burada dedim bir alim, veli, böyle mübarek bir zat var mı? Bir gidelim ziyaret edelim. Orijinal. Ha böyle dedi. Ey dedi, ha buraya dedi, alim kaynağı dedi. Nasıl taklit edebildin mi? He. Ha buraya dedi alim kaynıyor. E tamam gidelim. Hepsi toprak altında. Ula dedi üstünü soruyorum ben. Ne haber? Hepsi toprak altında diyor. Üstünü soruyorum ben, adam toprak altını gösteriyor. Ulema kalmadı arkadaşlar. Acınacak haldeyiz. Veli kalmadı, veli. Allah dostu yok. otuz bin tane Allah dostu vardı koca ülkemizde. Nerede Allah dostu? Gösterin. Şimdi millet bir şeye saldırıyor. Var mı arkadaş ya? Alim mi kaldı ya? Varsa göster de ayağın altını öpeyim ya. Arkadaşlar dibe vuruyor bu iş. Allah gidişatımızı iyi eylesin. Dünyanın Allah katında bir değeri kalmıyor. İslam alemi şirazesini kaybetmiş.